Hepinize merhaba, ben Cem Dural. Bugün sizlere pi'nin 3'ten büyük olduğunu kanıtlayacağım. Bu bilgiyi ben Pisagor Matematik kanalından kaynak olarak aldım. Şuradaki i butonundan oradaki kanala ulaşabilirsiniz ve daha da detaylı olarak öğrenebilirsiniz. Ve diğer matematiksel işlemleri de detaylı şekilde öğrenebilirsiniz. O zaman hemen uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi pi neydi? Çemberin çevresinin çapına oranıydı. Bu çap, bu da yarıçap ama pi çemberin çevresinin çapına oranıydı. Çemberin çevresinin çapına oranıydı. Çapına oranıydı pi. Şimdi peki biz şöyle yine alta tam daha büyük göstermek için bir tane daha çember çizelim. Şöyle. Evet, bir tane daha çizdik. Şimdi şöyle yine bir çapını şey yapalım. Çizelim şöyle. Evet. Şimdi biz bu çemberi 6 parçaya böyle bölelim şimdi. Şöyle 3, 6, evet. 6 parçaya böldük. Ve şuradaki her bir açı hepsi 360, 6 parçaya ayırdık. 60, 60 derece, 60 derece, 60 derece, 60 derece, 60 derece. Evet. Hepsi 60 derece eş üçgenler oldu. Ve sonra biz şöyle bunu altı içinde bir altıgene çevirsek. Şu köşelerini birleştirsek. Bunların hepsi eşkenar üçgen oldu şöyle. Diğer yanlış söylemiştim. Şimdi eşkenar üçgen oldu. Yani burası da 60, 60, 60, 60, 60, 60. Hepsininkinde 60. Peki ben size şöyle bir şey desem. Şimdi şu kenar İstediğinizi verin mesela. Mesela kaç olsun? Hadi 3 olsun. Buradaki kenar 3. O zaman bu da 3. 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 Bunlar da 3. 3, 3, 3, 3 ve 3. Şimdi peki bunun çevresi kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 çarpı 6 bölü zaten çevresinin çapına oranını bulacağız. 3 çarpı 6 yani 18. Peki çapı kaç? Şu 3 çarpı 2'den 6. Peki biz şöyle yaptığımız zaman 18, yani şöyle yapmayalım da şöyle yapsak, ha. 18 bölü 6 yapsak, çünkü oranını bulacağız. 3 çıkıyor. Demek ki pi büyüktür 3. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şöyle. Ya da yakınlaştırayım, odaklasın. Allah, evet düştü. Sıkıntı yok. Evet, şöyle. Bu zaten dairenin içindeyse pi de dairenin dışında. Ay pardon, şeklin dışında. Yani pi 3'ten daha büyük bir alana sahip. Daha büyük yani, öyle söyleyeyim. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hemen şurada Instagram hesabımı koyacağım. Eğer isterseniz takip edebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.